Aynı evin içinden olmasın ama, tamam mı? Aynı evin içinden olmasın. Tamam. Ağalıkta baba oğul kardeş yarışmaz. Var mı öyle bir durum varsa? Yok. Tamam. Biraz açılalım arkadaşlar. Biraz açılalım. Ahmet Kaynar. Özellikle Ahmet Kaynar diyorlar. Ne yapabiliriz? Alkışlıyoruz. Bir sandalye istiyoruz. Demet Hanım bir sandalye istiyoruz. Tamam, tamam, tamam. Bu kadar yeter. Neyse bir dahakilerini bir dahaki seneye saklayalım. Yeter, yeter, yeter mi? İsmail Karademir. Aydemir. İsmail Aydemir. De alıyoruz ve bitiriyoruz adaylarımızı. İsmail Aydemir.
Senin adın ne?
Bu arada Tom Meister'imiz Okan Bey'in sesin yanına alıyoruz. Bu kadar kaç tane çıktı? 2, 4, 6, 8, 11 tane. Öncelikle medeni cesaretlerinden dolayı çok kuvvetli bir alkışlıyoruz. Çünkü ağalık vermeyle, yiğitlik vurmayla. Nurten Hanım şapkamızı alalım. Sayın Ziraat Odası Başkanımız Ahmet, pardon çok özür dilerim. Ziraat Odası Başkanımız Durmuş Şeker Beyefendi'ye ihalenin başlamasını yapacağım. Sizleri tanıya tanıya artıracağız. Ağalığın usulünü bilmeyen yoktur. Yeter. O kaynarı da gelecek seneye ayıralım. Tamam. Bugün herhalde kaynar ailesine vereceğiz gibi gibi mi? Maşallah en az 11 kişi varsa 8'i kaynar. Evet Sayın Başkanım, böylesine güzel bir ortamda ihaleyi sizin başlatmanızı istiyorum. Ne kadardan başlasın?
Evet. Sevgili dostlarım, hakikaten Ahmet Özdemir Bey'e, muhtarlarımıza, bu etkinliğin oluşmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu Allah bu sevgi birlikteliğini hiç bozmasın. İlki olmasına rağmen büyük bir katılım var, güzel bir heyecan var. İnşallah önümüzdeki seneye daha güzel bir ortamda buluşmak üzere diyorum. Buket Hanım da söyledi, ağalık vermeyle, yiğitlik de vurmayla belli olurmuş. Önümüzdeki seneye bu külfeti daha da azaltmak için inşallah çok vererek ağalığı tespit edeceğiz. Buket Hanım bu görevi bize verdi. Ben de diyorum ki Bismillah deyip başlayalım, bereketi artsın. 3000 lirayla başlayalım diyorum Hacı abi. 3000 lirayla başladık sizden. Artırın siz.
Bundan sonrasını Buket Hanım'a bırakıyorum. Ben bir etkinliğe daha katılacağım. Müsaadenizi istiyorum. En kötü gününüz böyle olsun. Allah birlikteliğinizi bozmasın. Müsaadenizi istiyorum. Hoşça kalın.
Şimdi ama başkanımıza da söyleyelim yani ilk fiyatı siz söylediniz. Kimse almazsa size yakışır. Hay hay dediniz değil mi? Onu da garantileyelim. Tamam. Tabii öyle bir şey mümkün değil yani. Tabii bu şunu görüyorsunuz. Bu ağırlığı verecek göz var mı efendim?
Her lüksün bir külfeti olur. Böyle güzel ortamda bulunmanın da külfeti bana yakışır. Başım üstüne.
Alkışlıyoruz efendim. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Ziraat Odası Başkanımız Durmuş Şeker Beyefendi 3000 lirayla ihaleyi başlattı. Hemen soruyoruz Mustafa amcacığım.
Evet, 3500 lira.
Bak şimdi. Bu rakamlar söylendiği zaman alkışları gökler duyacak. 3500 lira. Teşekkür ediyoruz. Evet efendim. Az para herhalde. Beğenmediniz herhalde. 4050 lira. Yavaş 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 bak bak vallahi arkadan destek çok, sen yürü. Evet efendim.
Ertuğrul Doğan, Beştepe Köyü, 4,5.
4,5 milyon. Evet efendim. Siz de yoğun istek üzerine buradasınız.
Kaç demişlerdi en son?
4,5 denildi. Fiyatı söylemeden önce isimlerinizi de söylerseniz en azından.
Beştepe Köyü Gıyasettin Binici 7000 lira.
Wow, muhteşem. Yakışır. Teşekkür ediyoruz.
Beştepe Köyü'nden Turan Doğan 7500 lira.
7500 lira. Vallahi şapkalarımız yer değişmiyor mu arkadaşlar? Hemen bir arkadaşımız gelsin Merveciğim. Gel gel geç arkaya geç arkaya. Arkaya geçelim. Tamam. Tamam amcacığım. Nerede kaldık? Geliyoruz. Fiyatlar değiştikçe şapkaları değiştiriyoruz. Evet efendim.
Harmancık Köyü'nden Ahmet Sağır 8.000.
8000 lira. Bir de ilk defa iki köy bak bir arada, ne güzel bir şey değil mi? Beştepe Harmancık.
Harmancık Köyü'nden Necati Ateş 10.000 lira.
Oo, vallahi öyle. Parmak parmak atış yok, görüyorsunuz değil mi? Ama fiyat yükseldikçe alkışlar azalıyor, ben de onu anlamadım yani. Vallahi. Evet.
Harmancık Köyü'nden Mehmet Aydemir 11 lira.
11.000 lira.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Yaşarlar mı?
Beştepe Köyü Erdoğan Kaynar. Bu yıllık biz bu arkadaşlara verelim. Önümüzdeki yılda biz kullanalım bu hakkımızı.
Hayır, hemen öyle çekilme yok.
11.000 lira veren arkadaşımıza bu yıl bırakalım diyorum.
Hayır efendim, devam ediyoruz. Daha yeni başladık. Durun, daha bitmedi.
11.500.
11.500 lira. Hayır, şimdi ben de şaşırıyorum. Böyle 7.000, 10.000'den çekiliyorum. Olunca olmuyor. Bir tur gezelim. Evet efendim.
Evet, İlhami Kaynar, Beştepe Köyü, 11.000 lira.
11.30'da kalmıştık.
Yok yani geçmiyorum işte, ben de 11 veriyorum. <laughs>
11 veren, 11,5 veren de kaldı.
Artıracağız.
Ya artırmıyorum ben daha, bu kadar veriyorum.
Artıran varsa katılsın.
O zaman çekilecek misiniz?
Yani.
Peki çekilirken derneğimize ne katkı sağlayacaksınız? Şapkayı takalım efendim. Bakın burada fiyatlarımız. Şu şapkamızı takalım efendim. Şöyle efendim şu şapkamızı takalım. Çıkaralım onu. Ağalık da yakıştı be. Çekilsin mi? Hemen çekilsin mi?
İyi, 12 o zaman.
12.000 lira. Yani bu rakamlar sizler için çıkıyor. Vallahi alkışlayın yani.
Ben de arkadaş çekilemedi. Bir şekilde baskı altında kaldı. Mahalle baskısı altında. Ben geri çekiliyorum. Kim fazla verdiyse onda kalsın. Hayırlı uğurlu olsun. Vereceğimiz bağış da bize kalsın. Lütfen o konuyu da açıklamayalım.
Hemen 12'de kaldık amcacığım.
Ben çekildim.
11.30.
12'de kaldı, koyma.
Çekiliyor musunuz?
Çekildim ben.
Çekilirken bağış yapacaksınız. Şartımız o. Bağışları açıklama yapmıyoruz başkanım. 1000 liradan aşağı bağış olmaz. 1000 liradan aşağı bağış olursa burası bir er meydanı, bu koltuklara oturmak. Her baba yiğidin harcı olsaydı hepimiz otururduk.
Bravo, bravo Demet Hanım.
O yüzden 1000 liradan aşağı bağışımız olmayacak. 1000 liradan aşağı bağış verirlerse seneye burada isimlerini okuyalım.
Teşekkür ederiz.
Evet Mustafa amcacığım.
Evet.
11.30'da 12.000 lirada kaldık. Şapkamız orada mı kalacak?
12.000 lira.
Ağalığı ona mı satıyoruz yoksa?
Kaldı orada herhalde.
Kaldı kaldı.
Efendim fon müziğimiz hazır mı?
Kabul mü kardeş?
Hayır, daha devam ediyoruz.
Dur bakayım yani belki.
Bu sana yakışır, sana.
Teşekkür ederim. Yok arkadaşlarımız gençler daha efendim şeydir, gençlere yakışır.
Ali biliyorsun işte hepimiz.
Efendim 12.000 lira mı dediler?
Biliyorsun hepimiz, iyi kaldı, iyi kaldı.
Mustafa Çakır'dan 12.500 lira.
12.500 lira.
Benden hizmet.
Bu alkışların üstü mü çalacak tabii. Hizmet. Bugün şu ortamdaysak bunların en baş mimarlarından birisisiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben çok iyi biliyorum.
Sağ olun.
Hizmetin yanı sıra hizmet artı
Başarılar diliyorum arkadaşlar.
Sadece hizmet Bakarız.
Bakarız.
Bağışlarız. Zaten rakamlarımız belli oldu.
Tamam, bakarız.
Bir zaten vereceksiniz, üst üste kalmış. Geri çekilenleri bir adım geriye çekelim arkadaşlar hemen.
İleri çıkalım.
İleri çıkarsanız ağalığı devam ettireceğiz ya. Evet.
Ben de derneğimize bir katkıda bulunarak geri çekiliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ağalık resim çekmeye benzemiyor. Buket Hanım, amcam şiir okuyacak demeye benzemiyor. Bir türkü söyleyeceğiz demeye benzemiyor mu?
Şimdi gerçekten bu rakamlar kullanılıyor ama ne kadar ne derece olacak belli değil yani. Gerçekten Herkes bunu yapacak diye bir şey ben zannetmiyorum.
Onu karıştırma.
O yüzden
Biz Beştepe Harmancılıyız. Ağzımızdan laf bir defa çıkar. Bir alkışlayalım efendim. Bağışlamıyorsunuz, sizi geri çekiyoruz. Evet efendim. 12.500'de kaldık.
13.000 lira hocam.
Vallahi helal olsun. Gencecik bir ağ seçelim de görün siz, tamam mı? Evet.
13.100 lira.
13.100 lira.